Merhaba arkadaşlar, iki yapay zekanın maçını analiz edeceğim için oldukça heyecanlıyım. Kanalımda ilk olacak. Umarım devamı gelir. Tabii ki sizin de istekleriniz doğrultusunda. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden söylüyorum. AlphaZero oyuna E4 hamlesiyle başlamış. Stockfish 15.1'den C5 Sicilya savunması. Bu arada oyuncuların reytinglerini ekranda görüyorsunuz. Hangi zaman temposunda oynandığını da ekrana yazacağım. At F3, E6, D4, C çarpı D4, at çarpı D4 hamlesinin ardından at C6. Sicilya savunması Taimanov varyantını tercih etti Stockfish 15. At C3 ve olmazsa olmaz A6, çünkü vezir C7'ye çıkacak arkadaşlar. At B5 gibi hamleleri önlemek istiyor. Fil E3, at F6 hamlesinin ardından vezir F3. Evet, AlphaZero hemen vezirini şah kanadına aktardı. Şimdi hemen uzun rok atacak. Tabii ki buralar teori. Vezir C7, uzun rok, kale B8, kale açılma potansiyeli olan B hattına geldi. Aynı zamanda piyon sürüşlerini destekliyor. Hemen B5 oynamak şu an olmuyor belki ama olası varyantlarda arkadaşlar at çarpı B5 ile fedalar görebiliyoruz. Fil E2. Arkadaşlar bu fil E2 hamlesine daha sonra değineceğim. Fil B4, şimdi fil çarpı C3 istekleri var. Bu piyon yapısının bu şekilde bozulmasını istemeyiz. Arkadaşlar Lichess database'ine baktığımızda %70 oranında at çarpı C6 hamlesi tercih edilmiş. Fikir de B çarpı C6 alındığında şimdi fil G5 gelmek. Fil çarpı C3'lere vezir çarpı C3. At çarpı E4 yok. Vezir çarpı G7. Bu şekilde oyun devam etmiş. Ama AlphaZero burada hangi hamleyi yapmış? E4. Mükemmel bir piyon fedası. Yine Lichess database'ine baktığımızda iki tane oyun oynandığını görüyoruz. Onların reytingi de arkadaşlar 2400 ile 2500 reyting arasında. 4 oyuncu tarafından 2 oyun oynanmış. Şimdi bu konumda fil çarpı C3 yok. Öncelikle onu gösterelim. E çarpı F6, fil çarpı D4, fil çarpı D4, at çarpı D4. Hem vezir ister hem mat ister. Vezir çarpı C2 ile. Kale çarpı D4 hamlesine vezir E5. Alışlardan sonra arkadaşlar konum artı 4. Evet, konumsal olarak oyun bitik durumda. Peki vezirle alırsa at çarpı C6, B çarpı C6, göz göre göre kale kaybedilir. Stockfish en iyi hamleyle devam etmiş. At çarpı E5. Peki neden bu piyon feda edildi arkadaşlar? Vezir G3. Şimdi arkadaşlar fil E2 hamlesi hakkında ne demiştim? Çok önemli bir hamle.
At H5'leri kesiyor bakın. Vezir G3'e gelecek. Birçok maçta belki de karşılaşmışsınızdır. Vezir E1'e gelir. Fil E2'de bakın hayal edin. F4 oynanır ve vezir G3'e aktarılır. At H5 tempolarını fil E2'de keser. Şimdi fil çarpı C3 yine yok. Vezir çarpı G7 hem kale istenir hem at istenir. Bu arada E5 atını da açmaza aldı. Kısa rok ile oyuna devam edilmiş. Alpha Zero'dan fil H6. Mat isteğiyle geldi. İşte arkadaşlar yine Lichess database'ine baktığımızda burada G6 hamlesi oynanmış. Sadece bir oyun var. O da beyazların üstünlüğüyle sona ermiş. Daha doğrusu beyazlar oyunu kazanmış. Peki Stockfish 15 ne yapıyor? İşte teoriden çıkılan yere geldik. At E8. Arkadaşlar sıkı durun. Alpha Zero'nun hamlesini tahmin edebilir misiniz? Alphazero bu konumda fil çarpı G7 hamlesiyle oyuna devam etmiş. Henüz 13. hamledeyiz. Fil fedası. At çarpı G7 fikir nedir? D4'teki atın F5'te olduğunu hayal edin. Peki bu nasıl olacak? İkinci taş fedası. At D5 mükemmel. Olur da fil isteniyor, vezir isteniyor. Aynı zamanda ata bir baskı var. Vezir hepsini korursa at F6, şah H8 devamında vezir H4 oyunu bitirir. Vezir çarpı H7 isteğiyle gelir. Sürülmesi arkadaşlar bir şey değiştirmez. Şah G7 hamlesine bu konumda at kapatılacak yoksa mat olur. Açarak şahlar, devamında vezir düşer. En iyi hamleyi yapmış Stockfish. E çarpı D5. Peki fikir neydi? Şimdi F5 karesinin kontrolü bırakıldı. At F5. Arkadaşlar vezir çarpı G7 mata çare görebiliyor musunuz? Alphazero 13. ve 14. hamlede iki taş feda etti. Ve üstün konumda bu taşları geri almasını biliyor. Mükemmel. Tek çözüm var. Durdurup düşünebilirsiniz. Stockfish burada hangi hamleyi yapmış? Stockfish 15 at D3 kale çarpı D3. Şimdi vezirler aynı çaprazda. Vezir çarpı G3 kale çarpı G3 şah H8 kale çarpı G7. Muazzam. Bu konumda arkadaşlar D6 oynanıp ata saldırılırsa kale çarpı G7 şah H8 kale G5 oynanır. Sıkıntı yok. Stockfish 15 direkt şah H8 oynamayı tercih etmiş. Kale çarpı G7. Şimdi D6 oynanırsa yine kale G5'ler var. Peki hangi hamleyi tercih etmiş? Fil C5 ile piyona saldırmış. Alphazero bize satrancı öğretiyor. Kale G4. Piyonu alacaksan al. Piyon yapın çok bozuk. Ben o piyonu zaten geri alırım bir şekilde.
Şimdi D6 oynanırsa bu sefer kale F4'ten hem atı tutacak hem de piyonu tutacak. Arkadaşlar şu konuma bakın. Daha kaçıncı hamledeyiz? 19. hamledeyiz bakın. Alpha Zero'nun piyon yapısına bakın. Bir de Stockfish'in piyon yapısına bakın. H7'de bir piyon, F7'de bir piyon, D dikeyinde 2 piyon. Bir tek A ve B piyonları güzel. Gerçekten mükemmel. Fil çarpı F2. Şimdi piyon fedasının amacı nedir? Kale F1. Muazzam. Kalesini de oyuna kattı. Fil B6. Olur da fil C5 geleyim, devamında D6 sürer. Bu fili sabitlerim. Konumsal olarak çok kötü bir hamle. B4 ile yanıtlanır. Şimdi fil yine B6'ya gitmek zorunda. Fil B6 direkt gelmiş o yüzden. Kale H4. Filin D3'te olduğunu hayal edin. AlphaZero yavaş yavaş konumu diziyor. Zayıf H7 piyonuna bir saldırı. D6. Piyonu vermek zorunda. At çarpı D6. Şimdi fil E3, şah B1, fil E6 hamlesine fil D3. İşte fil E3'ün amacı burada ortaya çıkıyor. Piyonu feda etti, filini geliştirdi, atı yerinden etti ve fil E3 ile şah çekti. Şimdi H6. Piyonu fil ile tuttu. At F5 hem piyona hem file saldırı. Fil G5'ler arkadaşlar kale H5'lerle yanıtlanır. Devamında H4 sürüşleri de gelecek. Sıkıntıya girebilir. Bu varyanta hiç girmemiş Stockfish fil çarpı F5 oyunuyla devam etmiş. Kale çarpı F5. Şimdi D5 piyonuna bir saldırı var. Olur da D4 sürülürse kale E4. Fikir kale E7 inmek. Bu konumda arkadaşlar güzel bir hamle de A4'tür. A ve B piyonlarını yerine sabitler. Şimdi fikir kale E4 gelmek. Arkadaşlar bir yandan da piyonun sürülmesi D3'teki fili biraz daha canavar hale getirir. Zaten Stockfish'in filine göre çok çok iyi. Şimdi D4 sürülürse bakın E3 fili buraya sabitlenmiş oldu. H6'ya ve D4'e. Konumsal olarak çok kötü. Şu an sürmeyi tercih etmemiş ve kale BD8 ile bu piyonu tutmuş. Kale H3. File bir saldırı. Fil D2. AlphaZero madem filini piyonu sürerek tutmadın, tamam o zaman. O fili nereye gideceksin? C3. Mükemmel. Fil G5'ler yok. Kale çarpı G5 var. Bir tek fil E1 hamlesi var. Şah G7. Burası çok önemli. AlphaZero kale G3 oynamış öncelikle. Şah tekrar H8'e gitmiş. Çünkü H7'ye giderse açarak şahlar var.
Şimdi kale F3. Kale G F3 hamlesini oynamış. Arkadaşlar bakın bu konumda AlphaZero'da sıra. Kaleler dublelendi. F7 piyonunu istiyor. Eğer direkt gelseydi şah G7'de bakın sıra Stockfish'te. Yani AlphaZero bu konumda bir hamle fazladan yapmış oldu. Tabii ki bir de Stockfish'in şah G7 tekrar geldiğini hayal edin. Şimdi hamle sırası ne oldu? AlphaZero'ya geçti arkadaşlar. Gerçekten bunlar düşünülmesi gereken ince ayrıntılar. Tabii ki Stockfish 15 şah G7 gelmemiş. En azından farklı bir hamleyle konumu biraz daha geliştirmek istemiş. İşte bilgisayarlar bu şekilde hesap yapıyor. Kale D7. H4. Bakın fil G5'ler de elinden alındı. Aynı zamanda H piyonu zayıflık olarak yerine sabitlenecek. D4. Arkadaşlar bu konumda siz olsanız ne oynarsınız? Benim hemen oyun esnasında hem file saldıralım hem de şahımızı geliştirelim. D çarpı C3 oyun direkt berabere. Fili koruyarak geldi. B çarpı C3 fil E1 H4 piyonunu ister. Korunursa kale C8. Sürülmesi B5'lerle yanıtlanır. Kale çarpı F7 alınabilir ancak burada anlatmak istediğim arkadaşlar oyunun tamamen berabere oldu. AlphaZero'dan mükemmel hamle. C4. İşte Stockfish'in yavaş yavaş konumu anladığı yer burası. Stockfish bir şeylerin ters gittiğini anlıyor arkadaşlar. Neden? Çünkü biz büyük ustaların bile oyunlarına baktığımızda arkadaşlar, piyon yapılarına baktığımızda herkes ne tarafta piyon çoksa onu hareketlendirmeye çalışır. Şimdi dikkat edin, fil D piyonunu sabitledi. Zaten bu kare D dikeyi mükemmel bir şekilde kale fil tarafından korunuyor. Şah zaten yaklaşabilir. Bakın 3'e 2'lik bir piyon üstünlüğü oluştu. Stockfish bu şekilde bekleyerek bir yere varamadığını anlıyor ve kale G8 ile karşı saldırıya geçiyor. Kale çarpı F7, kale çarpı F7, kale çarpı F7 hamlesinin ardından önce bir kale G7. Elbette hemen B7 piyonunu bırakamaz. Bu konumda kaleler değişilirse biliyorsunuz ters renkli filler bazen 2-3 piyon üstün olmak bile bir şey vermez. Doğru zamanda ağır taşları değişmediğiniz için ters renkli fillerde bunu da unutmayın. Kale F8, kale G8, kale F1. Arkadaşlar neden acaba kale F2 gelip de hem piyonu tutup hem file saldırmadı? Fil E1. Şimdi G2 piyonu tutulursa H4 piyonu boşta. AlphaZero mükemmel gerçekten. Hayran olmamak elde değil. Kale F1 gelmiş. Kale çarpı G2 hamlesine fikir fil E4.
Kale E2. Şimdi neden arkadaşlar kale G7 ile tutmadı? İşte bir soru daha. Öncelikle file saldırır, şahını bir kare oyuna getirir. Fil E3 oynandığında şah çekilir. Şahın gidecek yeri yok. Kale kapatılmak durumunda. Kale F7 oynanır. Kale H7 mat istenir. Kale G7 oynanırsa bu sefer fille almaz. Kale çarpı B7 alınır. İşte şimdi ağır taşları değişmenin tam sırası. Kale çarpı B7, fil çarpı B7, piyon isteniyor. Sürülürse fil E4'e gelir arkadaşlar. D piyonunu tutar. Şimdi şah yavaş yavaş içerilere girilecek ve 3 piyona 1 piyon var arkadaşlar. Fil ikisini de tutabilir. Olur da piyon sürülürse hemen hedef haline gelir. Olur da hemen istenirse sürülür. Ne kadar güzel fikirler var değil mi arkadaşlar basit bir hamle arasında. Kale E2, fil çarpı B7, D3. Arkadaşlar neden piyonu tutmadı sizce? Peki alınırsa ne var? İnanılmaz bir hata. Fil F4. Alınamaz. Mat var. Mükemmel. Oyun berabereye yaklaşır. Şimdi bu varyantı gösterdikten sonra A3 hamlesinin neden oynandığını anlamışsınızdır. Fil E3. Arkadaşlar alınırsa ne var? Yine alınamıyor bakın, mükemmel. Gerçekten mükemmel. Fil D4. Oyun yine berabere. Bu konumda arkadaşlar piyona saldırılacak. Eğer sürülürse şah C2 var ama kale çarpı B2. Başka hamle yok piyona saldırmaktan başka. Şah C1 mi geleceksiniz? Fil çarpı B2 gelir, diğer piyonu da alır. Şah C1, şah A1'e gidecek hali yok. Açarak şahlar gündeme gelir. Sürekli şahlarla görmüş olduğunuz gibi beraber arkadaşlar. Hemen geri alalım. Evet. Kale D1 mükemmel. Fil D4 şimdi gelirse artık berabere yok. Kale çarpı D3. Fili isteyerek geldi, önemli bir ayrıntı. Çünkü kale çarpı B2 de fili isteyerek gelir. Şah C1, burada fil F6 oynanmış ki zorunlu. Olur da filler değişilirse arkadaşlar D dikeyindeki kale Stockfish'in şahına sonsuza kadar kesik atmış durumda. Alphazero yavaş yavaş şah C2, şah C3 gelecek, piyonu sürecek. Şahın da yardımıyla vezir çıkacak. Direkt oyunu kazanırdı. O yüzden bu konumda fil F6 oynanmış. Şimdi filini kaçacaksın, en azından H4 piyonuna bakayım diyor. Fil çarpı A6 işte tam zamanı. Mükemmel. Fil çarpı H4 alınamaz arkadaşlar, bakın nasıl denk geliyor, nasıl hesaplar. Kale boşta. Kale E2. Şimdi siz olsanız H piyonunu mu tutarsınız, A piyonunu mu? Elbette piyon fazla olduğunuz tarafa daha önem verirsiniz değil mi? A4. Fil çarpı H4, fil B5 ile iki piyon da tutulmuş. Fil E1. A5 sürüşünü engelledi. C5.
Kale E5, C6, kale C5 güzel gözükse de arkadaşlar kaleyi pasif durumda bırakır. Stockfish güzel hamle, kale E7 ile oyuna devam etmiş. Bu arada Stockfish 14 arkadaşlar oyun 79 hamle sürmüş ama AlphaZero'da 0 0 0 hiç hata bulamıyor tabii ki. Ama Stockfish 15.1'de yani abisinde, çünkü Stockfish 14'ü kullanıyoruz biz Lichess'te. İki tane kusurlu hamle bulmuş. Fil A6, şah G7, şah D1. Arkadaşlar bu arada bir takım hayvan sesleri gelebilir. Kırsal kesimde yaşadığım için kusura bakmayın. Maalesef susturamadım. Şu an gece gece videoyu çekiyorum. Yine maalesef geliyor sesler. Kusura bakmayın. Fil A5 ile oyuna devam edilmiş. İki piyon da güzel bir şekilde tutuluyor ama nereye kadar? Kale D5 ile tekrar saldırılmış. Fil C7. Şimdi A5. Şah F6. Fil D3. Fil B8. Stockfish bekleme hamleleri yapıyor. Yapacak hamlesi yok arkadaşlar. Bu konumda olur da şah E6 gelirse fil C4. Fil B8 hamlesine A6. Harika. Kale C7. Şimdi fil B5. Şah E6. Şimdi fil C4 var mı? Yok arkadaşlar. Açarak şah çekişlere artık AlphaZero'nun fili de boşta. AlphaZero şah E6 hamlesine kale D8 ile oyuna devam etmiş. Fil A7, şah C2. Evet, şahın yaklaşma zamanı geldi. Arkadaşlar AlphaZero'nun kalesine dikkat edin. Şahı piyonlara yaklaştırmıyor. Kesik atıyor. H5 yapacak hamlesi yok. Şah B3, H4, şah B4, fil F2. Bu konumda arkadaşlar piyonu sürmek oyunu kaybettirir. Çünkü şah B4'e geldi. Kale D3. Hem şaha kesik attı hem piyon sürüşlerini kesti. Eğer sürülürse yine şahı yaklaşayım. Arkadaşlar bu sefer şah yaklaştığı için şah C5 girişleri, devamında şah B6 girişleri yok. Bakın B4'teki şah bunu engelliyor. Boşu boşuna piyon kaybolur. O nedenle kale D3 hamlesine fil E1. Evet. İlk kusurlu hamle burada geldi. Bu konumda fil A7 git gel yap diyor ama yine oyun kayıp. Şah A4. Fikir nedir? Şimdi kale E3 tehditlerden bir tanesi. Bir diğer tehdit de fil C4 şah çekip şahı B5'e girmek. Kale E3 ile fil kazanılmak istiyor. Arkadaşlar işte fil E1 hamlesinin kusurlu hamle olmasının sebebi bu. Fil F2. Şimdi fil C4 şah tempo ile şah E7'ye şah B5. Artık fil özgür. Eğer F2 fili buradan ayrılırsa bu çaprazdan oyun hemen kaybedilecek.
Fil G1, kale D1, fil F2, şimdi fil F1. Arkadaşlar doğru zaman geldi. Bakın fil hem H piyonu durduracak hem de kalelerin değişimini destekleyecek. Fil A7, şah E8 hamlesiyle oyuna devam et diyor. Ancak pek de önemli değil. Fil A7 hamlesinden sonra yine dikkatli olunması lazım tabii ki. Fil H3, fil F2 bekleme hamlesi. Şimdi kale D7. Kale çarpı D7, C çarpı D7. Fille alınması oyunu hemen berabere yapar. Alphazero'nun şahının geçiş karesi yok arkadaşlar. Giriş karesi yok. C çarpı D7 hamlesine şimdi Stockfish'in şahına bakalım. D8 karesini tutmakla görevli. F2'deki file bakalım. A7 piyonunu tutmakla görevli. Yani şah C6 girişlerine hamle yok. Şah D8, şah C6, fil D4, şah B7, şah E7 bekleme hamleleri, A7, fil çarpı A7, şah çarpı A7. Arkadaşlar artık analiz edecek pek bir şey kalmadı. AlphaZero vezir çıkınca en kısa yoldan mat etmiş. Bu da harika. Vezir F4, şah C5, fil F1, gidiş karesi yok. Şah D5, şah D7 ve şah C5 hamlesine vezir D6 ile mükemmel bir mat olmuş. En kısa yoldan da matını yaparak oyunu bitirmiş. Arkadaşlar eğer beğenirseniz, devamını gelmesini istiyorsanız yorum yapabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere.